Bir marka ne zaman SEO'ya yatırım yapmalıdır? Veya kaydı burada. Bir marka ne zaman SEO'ya yatırım yapmalıdır? Bir marka SEO'ya yatırım yapmak istediği zaman bunun orta ve uzun vadeli bir yatırım çeşidi olduğunu farkında olması gerekir. SEO'ya yatırım yapan bir firma kısa vadede bundan bir dönüşler alamaz. Kısa vadede dönüş almak isteyen bir firma ücretli trafik kanalları elde edebilecek çeşitli pazarlama kanallarına yatırım yapabilir. Fakat hiçbir pazarlama kanalı SEO kadar kalıcı ve sürdürülebilir gelir sistematiği sağlamaz. Neden? Çünkü reklam verirsiniz, trafik elde edersiniz, reklamı kesersiniz, trafiği kaybedersiniz. Fakat SEO'da böyle değildir. Çalışmayı yaparsınız ve günden güne kümülatif olarak artan bir eğride daha fazla trafik elde eder. Bununla birlikte daha fazla müşteri potansiyeline temas eder ve daha fazla müşteri potansiyeliyle bir araya gelirsiniz. Fakat bunun gerçekleşmesi orta ve uzun vadede olduğu için kısa vadeli hedefleri olan bir firma için ya da bir marka için çok doğru bir pazarlama kanalı olmamaktadır. Geleceğe yatırım yapma bilincinde olan firmalar için ve bunu organik olarak, sürdürülebilir olarak devam etmek isteyen firmalar için ise çok doğru bir pazarlama kanalıdır.